Sinop ili Karadeniz bölgesinde Türkiye'nin Karadeniz'e çıkıntı yapan altı kilometre uzunluğunda üç tarafı denizlerle çevrili Boztepe Yarımadası üzerinde kurulmuştur. Doğu ve güneydoğusunda Samsun, batısında Kastamonu, güneyinde Çorum, kuzeyinde ise Karadeniz bulunan Sinop'un Ayancık, Boyabat, Durağan, Erfelek, Gerze, Türkeli, Dikmen ve Saraydüzü olmak üzere sekiz ilçesi bulunmaktadır. Türkiye'nin en kuzey noktası İnceburun, Sinop ili içerisindedir. Anadolu'nun en eski şehirlerinden biri olan Sinop, daha Tunç çağında insanlar tarafından iskan edilmiştir. Milattan önce üç bin yıllarında Karadeniz'in yerli kavimlerinden Gaskalar tarafından kurulan şehir, daha sonraları Asurların ticaret yaptığı bir pazar yeri olmuştur. Anadolu'ya giren Hititler ve Frigler uzun bir süre burada yaşamışlardır. Milattan önce sekizinci yüzyılda kendilerine yeni topraklar arayan Miletliler, ticaret sahasına elverişli ve stratejisi kuvvetli olan bugünkü Sinop'a yerleştiler. Kurdukları bu yeni şehre Sinope adını verdiler. Şehir kısa zamanda gelişerek zamanın en büyük ticaret şehirleriyle rekabete başladı. Tarihte birçok medeniyete ve kültüre ev sahipliği yapan Sinop'ta Paflagonyalılar, Rumlar, Selçuklular, Pervane oğulları ve Osmanlılar hüküm sürdüler. Pervane oğulları ve Osmanlılar döneminde Sinop büyük onarım görmüş, tersaneler liman ve kale şehri olarak Türk kültürünün yayılmasına hizmet vermiştir. Sinop idari teşkilat olarak önceleri merkezi Samsun olan Canik Livası'na bağlanmış, Tanzimat'ın ilanından sonra Kastamonu'ya sancak olmuştur. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise bin dokuz yüz yirmi dört yılında vilayet haline getirilmiştir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, milli mücadelede on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Sinop limanına uğramış, karayolunun uygun olmadığını öğrenip hiç gemiden inmeden Sinop Askerlik Şubesi Başkanı'na gerekli talimatları verdikten sonra deniz yoluyla Samsun'a hareket etmiştir.
Cumhuriyet dönemi Sinop tarihinin en önemli olaylarından biri de Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün on beş Eylül bin dokuz yüz yirmi sekizde şehre gelmeleri ve harf devrimiyle ilgili ilk işareti ve dersi burada vermeleridir. Kitaplarda Atatürk'ü ders verirken gösteren o ünlü resim de bu tarihte Sinop Ortaokulu bahçesindeki zeytin ağacının altında çekilmiştir. Dört mevsimi de doyasıya yaşayabileceğiniz, Türkiye'nin en kuzey ucunda bulunan ve dünyanın ender güzelliklerinden biri olan oksijen cennetidir Sinop. Sinop'ta Karadeniz ikliminin tüm karakteristik özelliklerini görebilirsiniz. Yemyeşil doğası, uzayıp giden kumsalları, masmavi ve berrak deniziyle insanın ruhunun derinliklerine huzur nakşeder. Masmavi denizin yemyeşil ormanla kucaklaştığı uçsuz bucaksız sahilleri doğal plaj niteliğindedir. Sinop'un yarımada üzerine kurulu olması nedeniyle üç yanı denizlerle kaplıdır. İsterseniz kent içinden denize girebilirsiniz. İsterseniz uzayıp giden kumsallarında deniz ve kumun doyasıya tadına vararak dinlenebilirsiniz. Her köşesi bir tabiat harikası olan Sinop söz konusu olduğunda tarihi Sinop Kalesi akla gelir. Sinop kaleleri ilk defa milattan önce iki binde yaşayan yerli kavim Gaskalılar zamanında kurulmuş, Grek, Pontus, Roma, Bizans, Selçuk ve Osmanlılar devrinde büyütülerek onarılmıştır. Hapishanenin bulunduğu alan bin iki yüz on dört yılında Sinop'u ziyaret eden Selçuklu Sultanı İzzettin Keykavus tarafından şehrin alınması anısına yaptırılan ve ana kalenin kuzeyden güneye inen dik bir surla kesilmesiyle meydana getirilmiştir. Yaşamış tüm medeniyet izlerine ait arkeolojik ve etnografik koleksiyonu şehrin merkezinde bulunan Sinop Müzesi'nde görebilirsiniz. Yine müzenin bahçesinde, bahçe ve revak altında arkaik, Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait mimari parçalar, mezar sitelleri, lahitler, sunak taşları ve mozaikler ile Selçuklu ve Osmanlı dönemi mezar taşları teşhir edilmektedir. Sinop ve çevresinde bulunan amforalar da müzenin bahçesini süslemektedir.
Ayrıca bin sekiz yüz elli üç Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Sinop limanında şehit düşen denizcilerimiz için yaptırılan anıt da yine müze bahçesine bitişiktir. Alaaddin Camii. Selçuklu hükümdarı birinci İzzettin Keykavus'un Sinop'u zaptından hemen sonra yapılan ve plan olarak Güneydoğu Anadolu camilerine benzer enine düzenlenen ibadet yeri ve beş kubbeden oluşan caminin ortasında bir şadırvan bulunmaktadır. Yine avlusu içinde İsfendiyar oğullarına ait bir türbe vardır. Tarihi muhteşemliğinin yanı sıra insanın ruhuna huzur dolduran görüntüsüyle ziyaretçilerini adeta büyülemektedir. Sinop'ta Seyit Bilal Türbesi'nin yeri bambaşkadır. Sinop baskınında Rum tekfurunun kılıç darbesine maruz kaldıktan sonra kerametiyle Rum tekfurunu bile şaşırttığı söylenen Seyit Bilal Hazretlerinin türbesi turistler tarafından sıkça ziyaret edilen mekanlardandır. Selçuklular zamanında yaptırılmıştır. Türbe devamlı ziyarete açıktır. Tabiat harikalarından biri olarak gezilmeye ve görülmeye değer mükemmel köşelerden biridir Hamsilos Koyu. Karadeniz'in fiyordudur. Masmavi ve berrak denizi sanki bir nehir gibi kara içerisine doğru uzanmıştır. Hamsilos Koyu'nun yanı sıra Akliman, deniz ile ormanın birbirine sevdalı iki aşık gibi kol kola durduğu ender güzelliklerden biridir. Burada birçok piknik alanları, doğal plajlar ve mesire yerleri mevcuttur. Güneşin dereden yansıması ve kumsalın büyüsünün insanı etkilememesi mümkün değil burada. Akliman'da kamping, otel ve buna benzer her türlü turistik tesis bulunmaktadır. Bir de birçok ekosistemleri içinde barındıran Sarıkum vardır ki, tabiatın Sinop'a en cömert armağanlarından birisidir. Sarıkum'da bir başkadır gün batımı. Deniz, göl, çöl ve orman bir aradadır burada. Türkiye'nin en kuzey ucu olan İnceburun, Milli Park hüviyetinde olup Sinop ilinin de en kuzey ucunu teşkil eder. on sekizinci yüzyıl Osmanlı konut mimarisinin tüm özelliklerini taşıyan Arslantorun Konağı'nı mutlaka gezmelisiniz. Sinop Valiliğince koruma ve güvenliği sağlanan konak, iki bin üç yılında Etnografya Müzesi olarak ziyarete açılmıştır.